Jeffrey Epstein belgelerinde Türkiye'deki kız çocuklarına dair de iddialar var. Epstein'in Türkiye'den İngilizce bilmeyen, reşit olmayan kız çocuklarını özel jetlerle taşıdığı öne sürülüyor. Gel detaylara bakalım. Şimdi Epstein dosyalarındaki çocuklara ilişkin iddiaların peşine düşen iki isim dikkat çekiyor. Biri Amerikalı Senatör Ron Wyden, diğeri ise İYİ Partili Turhan Çömez. Wyden, Hazine Bakanlığı'nın gizli dosyalarını inceledi ve iki bin yirmi beşte iki kez Amerikan Hazine Bakanlığı'na mektup yazdı ve bu mektuplarda Türkiye'nin de adı geçiyordu.
Kayıtlarda Epstein'in hedef aldığı kadın ve kız çocuklarının Türkiye, Türkmenistan, Rusya ve Belarus'tan getirildiği yazıyor. bir virgül bir milyar dolarlık bir işlem hacmi var ve bunun Rus bankaları üzerinden yapıldığı belirtiliyor.
Bitmedi. Epstein'le ilgili mahkemeye sunulan bir mağdur ifadesinde diyor ki Epstein Türkiye'den İngilizce bilmeyen, reşit olmayan kızları özel jetlerle taşıdı. Ve bu çocukların İngilizce bilmedikleri için özellikle seçildiği, korumasız oldukları anlatılıyor. Bazı kızların Antalya'ya gönderildiği ve Rixos Otel'de on üç gün masaj eğitimi adı altında tutuldukları da öne sürülüyor. Turhan Çömez'e göre Epstein'in uçağı dokuz kez Türkiye'ye geldi.